Evet. Aldık. Evet arkadaşlar, yemek kontrolü derken balığı aldık. Ve çupra geldi arkadaşlar. Çupra. Evet, tral beklerken çupra geldi. Gerçekten güzel bir boy çupra. Evet, şöyle yemi dedim bir kontrol edeyim bir bakayım derken yolda bir asıldığını hissettim. Evet. İşte bunun daha başındayız. O zaman bu da bir ilk olduğu için herkese rast gelsin. Evet. Çok büyük aldık. Gerçekten güzel boy, bayağı kasna yuvarladı. Bir oltam suda. Oh, güzel.
Çok büyük. Güzel boy. Şimdi onu çıkaracağız. Bak tümsek var burada. Onu çıkarmayı deneyeceğiz. Çok güzel boy arkadaşlar. Öf. Evet, benim ipi de mahvetmiş bulunmakta. Çok güzel boy. Uf, mükemmel bir boy tral aldık arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Tam açık yaparken atmıştım ama fakat ipi falan hepsini mahvetti. <laughs> Yapacak bir şey yok. Çözeceğiz. Kilo üstü bir tral. Şöyle görebiliyorsunuz. Mükemmel boy. Herkese rast gelsin. Bakayım. Aha var. Var. Aldım. Evet arkadaşlar. İkinci tral. Bu da güzel boy. Bu biraz sanki daha ufak mı? Evet, biraz daha ufak. Evet, bunu salabiliriz. Ay. Şöyle ufak da göstereyim. Tabii ait olduğu yere hemen salın gir.
Evet. Evet, jig'le bir şey aldık arkadaşlar. Tahmini kuzu palazı veya tral. Evet, kuzu gibi ama tam net göremedik. Evet, kuzu. Kuzu. Evet. <laughs> Dün intikamını aldık herhalde. Ama bakalım. Evet. Şöyle göstereyim. Bence limitler dahilinde olduğunu düşünüyorum. Şöyle pakettim.
Herkese rast gelsin. Evet arkadaşlar, avımızı bitirdik. Bugün tek geldim ava. Okan yok. Gecenin ilk saatlerinde bir tane bir çupra geldi. Güzel çupra. Şaşırttı beni. Sonra çok kez vurup kaçtı. Alamadım. Ama en sonunda bir tane şöyle paşa kiloluk bir tane tral aldık. Çok güzel bu arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra açacak yaparken ipimi hani bayağı bir dolaştırdı çünkü toplayacak kimse yoktu ve kasnağı durduramadığım için aniden direkt yere bırakıp devam ettim. Akabinde LRF'e geçtim. Birazcık atayım hani belki yeni tren devam varsa diye. Ben şöyle güzel bir kuzu palazı geldi. Bunu alıkoydum. Çünkü ilk karış üstü. Gene güzel boy. Hatta dünün intikamı mı diyeyim artık. <laughs> Ne diyeyim. Evet, peşinde olan emek harcayan herkese rast gelsin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.